Haydi hanım. Geldim bey. Buyurun E bu leke durur hala. Şuncacık şeyi dahi çıkaramaz oldunuz. Elimden bu kadarı geldi bey. Vakit de daracık. Merasim başlayacak. Geç kaldım. Üstün üstlük bir de lekeli kaftanla giderim. Bir haller oldu babama. Sınıfta da bizi payladı bugün. Sanki dersiz babam gitmiş yerine başka biri gelmiş. Kaldırabileceğimizden daha fazla yük yükleme ya Rabbim. Ayaklarımızı sıratın üstteki üzere sabit kıl. Geciktin. Kusura kalmayan siz bu kaftandaki çamurla kesin çıkmak bilmedi. Çok uğraştırdı. Evvelden dert etmezdi böyle şeyleri.